İlk öncelikle İsmet ailesiyle ve akrabalarıyla oturur. Çay ve yanında kuru yemiş yiyen İsmet, bir de fıstık tuzlu, zil sesi çalar. İsmet kapıya bakmaya gider. Kapıya birilerinin vurduğunu görür. İsmet gözünü kocaman açar ve kapıyı açtığı an içeri bir sürü eşek girer. Bu eşekler içeri hal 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 diye dala dala İsmet yanında dimdik durur. Boş boş bakar. Sonra da eşekler akrabalarını ve ailesini yok ettikten sonra İsmet bu duruma çok sinirlenir. İsmet yanında inekleri çağırır. İnekler eşekleri yok ederek burayı inek krallığı açar. Bundan sonra inek sütü emer.